Merhaba sevgili Cabaretto ailesi, ben Tayfun Oral. Bugün birlikte şöyle soracağız. Akıl sağlığı gerçekten insanları iyileştirmek için mi var? Yoksa bu sadece çok karlı bir sektör mü? Hemen şunu söyleyeyim. Bu videoda psikolojik destek almayı, terapiyi ya da ilaç kullanımını kötülemeyeceğim. Ama şunu da yapacağım. Size bazı sayılarla, bağlantılarla ve sistemsel gerçeklerle kimin işine geliyor hasta olmamız onu göstereceğim. Pazar ne kadar büyük? Akıl sağlığı pazarı, yani psikiyatri, psikoterapi, antidepresanlar, anksiyolitikler, tanı merkezleri, online terapiler ve dijital takip sistemleri dahil olmak üzere yaklaşık kırk milyar dolar büyüklüğünde. Karşılaştırmak için biraz geriye bakalım. on yıl önce bu pazar yirmi iki milyar dolar civarındaydı. Yani son on yılda neredeyse iki kat büyüdü. Üstelik her yıl ortalama yüzde on büyümeye devam ediyor. Yani sadece üzgün hissetmem bile birilerinin çok işine yarıyor. Tanılar nasıl belirleniyor? D S M diye bilinen Amerikan Psikiyatri Derneği'nin tanı kitabı var ya, hani şu her yeni baskısında yeni hastalıkların eklendiği kitap, işte o kurulun içerisinde ilaç firmalarından bağlantısı olan onlarca danışman doktor yer alıyor. Yani hem hastalığı tanımlıyorlar hem de ilaçla tedavisini öneriyorlar. Bu durum sizce de biraz çelişkili değil mi? Bir örnek verelim mi? bin dokuz yüz seksen yılında D S M'de doksan sekiz tane tanı vardı. Bugün bu sayı iki yüz otuzun üzerinde. Ve birçok tanı son derece muğlak, sosyal anksiyete, uyumsuz davranış bozukluğu, dikkat eksikliği spektrumu gibi. Hepimiz hayatımızın bir anında bu tanıların içine düşebiliriz. Üstelik sadece son on yılda ergenlere konulan dikkat eksikliği tanısı yüzde yüz elli oranında arttı. Bu tesadüf değil. En büyük kazanan kim? Tabii ki ilaç şirketleri. Sadece antidepresan satışları yılda yaklaşık yirmi milyar dolara ulaştı. Karşılaştırma yapalım. iki bin on üç yılında bu rakam on iki milyar dolardı. Yani artış neredeyse yüzde yetmiş. Prozac, Zoloft, Paxil gibi markalar tarihin en çok reçete edilen ilaçları arasında. Ama asıl çarpıcı olan şu. Birçok büyük ilaç firması bu ilaçların plasebodan çok az fark gösterdiğini kendi iç raporlarında kabul ediyor. Yani iyileştirme iddiası zayıf ama bağımlılık potansiyeli yüksek. Ve işin en tehlikeli kısmı şu. Birçok ilaç kesildiğinde daha ağır bir çöküntü yaratıyor. Yani sistem seni sadece içeri almakla kalmıyor, çıkmanı da zorlaştırıyor. Peki ya dijital terapiler, online uygulamalar, duygusal izleme yazılımları? Ruh sağlığı teknolojileri adı altında onlarca girişim milyonlarca dolar fon alıyor. Sadece iki bin yirmi üç yılında dijital ruh sağlığı startuplarına aktarılan yatırım miktarı dört milyar doları geçti. Buna mobil uygulamalar, online danışmanlık platformları, yapay zeka destekli duygu analizi yazılımları da dahil. Kendine her gün bugün nasıl hissediyorsun diye soran bir uygulama bir süre sonra seni etiketlemeye başlıyor. Bu kullanıcı depresif olabilir, uyarı ver. Ve bu veriler şirketler arasında dolaşabiliyor. Yani sadece beynin değil, duyguların da veri setine dönüştürülüyor. Peki ya çıkış yolu ne? İyileşme sistemin umurunda mı?
Bakın, bu çok temel bir soru. Bir şirketin amacı kar etmektir. Peki bunu nereden sağlar? Hasta olan insan sayısı arttıkça tabii ki. Yani seni tamamen iyileştirmek bu sistemin kendi kendini yok etmesi anlamına gelir. Daha hafif ama uzun süreli yönetilebilir rahatsızlıklar ise mükemmel müşteri profili yaratır. Ve sadece Amerika'da antidepresan kullanan kişi sayısı iki bin on yılında kırk milyondu. Bugün yetmiş milyonu geçti. Yani daha çok insan daha uzun süre boyunca bu sistemin içinde tutuluyor. Sevgili Cabaretto T V izleyicileri, bu video bir hastalık üretim sistemi olarak akıl sağlığı sektörüne başka bir gözle bakmanızı sağladıysa, birlikte önemli bir kapıdan geçtik demektir. Bir sonraki videoda çok daha kişisel bir soruya eğileceğiz. Mutluluk bir hak mı yoksa yeni bir baskı biçimi mi? Her yerden pozitif düşün, iyi hisset, minnet duy çağrısı geliyor ama gerçekten iyi hissetmek mümkün mü yoksa iyi hissetmek zorunda mıyız? Ben Tayfun Oral. Cabaretto T V'ye abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı ve yorumlarda kendi deneyimlerinizi anlatmayı unutmayın. Çünkü belki de en büyük iyileşme, iyileşmeyi satmayan bir yerden gelir. Hoşça kalın.